Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu kenar e, bitirme diyelim. Aynı şekilde başlangıçlar da yapılıyor çünkü. Lastik yerine örgüye iki kat gibi başlama şeklinde etek kısmı için şöyle. Videomun başında o e, aşamayı paylaşacağım sizlerle. Örgü başlangıcında iki kat örgüyü nasıl birleştirdiğimizi. Bu da bitiş. Yani yakadan ve yukarıdan başlanan örgülerde etek ucu, kol ucu bitiriş şekli bu da. Yine lastiksiz iki kat örgü olarak bitirmek isterseniz böyle daha dolgun ve hoş, değişik görünüşlü bunu kullanabilirsiniz diye paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi. Bunun ikisinde de başlangıç kısmında olanda da bu bitirme bölümünde de bu katlayacağınız bölümü belirlerseniz tam orta kısmına gelecek yerde böyle katlayacağımız zaman orta kısma gelecek yerde bir sıra ters örgü örerseniz haroşa gibi, o da daha farklı görünüyor. Daha oturaklı oluyor o zaman, burada diş diş bir görüntü oluyor. O şekilde de yapabilirsiniz veya böyle de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok hoş. Lastikten daha güzel ve daha dolgun duruyor. İki kat örgü sonuçta. Dilerseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, örgülerde lastik kısmını alternatif olarak böyle iki kat örgüler yapabiliyoruz. Şu şekilde etek ucu için. Bunu birçoğumuz biliyoruz. Ama yine de bu videonun başında bunu da paylaşmak istiyorum. Daha sonra diğer e, bitiş yerindeki iki kat örgüyü nasıl yapıyoruz onu göstermek istiyorum. Kol uçları gibi mesela yakadan başlanılan örgülerde bitiş kısmı oluyor. Başlarken kolay. Şimdi burayı alıp ikisini bir ikisini bir öreceğiz. Ama bitirirken farklı bir yöntem var. Onu da paylaşmak istiyorum. Şimdi küçük bir parça diğerini gösteriyorum önce. Şöyle örgüyü tersten katlıyorum. Düz yüzündeyim. İlk ilmeği şöyle alıp bu şişime geçiriyorum.
İkisini bir örüyorum. Etek ucundan sıradaki ilmeği alıyorum. Bu şişime geçirip sıradaki ilmekle birlikte örüyorum. Bakın ilmekler burada gayet belirgin. Şu uçtaki ilmekler, şunlar. Sırasıyla alıp bu şişime geçirip sıradakiyle birlikte örüyorum. Bunu da böyle tek tek uğraşmak yerine öncesinde bu alt taraftaki ilmekleri başka bir şişe geçirirsek daha kolay olacaktır işimiz. Bunun için de ama bu ördüğümüz şişten bayağı ince bir şiş alalım ki buradaki ilmekler sıkışık sıkışık çünkü. Şöyle sıradan bu alt taraftaki ilmekleri, bakın tam bu ilmeğin karşısı bu, bu sıranın karşısı bu. Etek kısmında gayet belirgin olan ilmekleri böylece şişe diziyorum. Evet, şöyle baştan itibaren dizince ipleri, ilmekleri şiş ince olmasına rağmen sıkıştılar. Zorlandım. Ben de şöyle kısa mesafelerde şöyle sekizer onar ilmek taka taka geri geri gidebiliriz. Şöyle ikisini bir yapıyorum. Aynı işlem. Bir buradan, bir buradan girip örüyorum. Önce buradakinden, önden, sonra arkadaki ilmekten alıp örüyorum. Nasıl kolayınıza giderse o şekilde yapın. Önemli olan sonuç. Şöyle iki taraftan birden alıp örüyorum.
Lastiğin dışında yapılan bir model bu. Daha dolu dolu iki kat örgü olduğu için bir de arası boş. Lastikten daha e, kuvvetli görünüyor. Daha dolgun olduğu için. Bakın şu şekilde yapmış olduk. Hangi yöntem kolayınıza giderse onu yapabilirsiniz. Bu etek ucu için olan, bir de bitiş noktasında bu şekilde nasıl ikiye katlayıp dekoratif bir şekilde bitirebilirizin cevabı var sırada. Şimdi onu yapıyoruz. Şimdi diğer yöntemde sıra. Örgümüzü ördük diyelim. Burası uç tarafı olacak, bitiş yeri. Ne kadar katlamak istediğinize önce karar veriyorsunuz. Hangi genişlik olsun? Ben mesela şu kadar diyelim. Çünkü örgüm kısa. Şuradan diyelim katlayacağım. Bunun için şöyle bir aynı sıra üzerinde bir ip geçireceğim ki şöyle aynı sıra ilmeklerini iğneyle de yapabilirsiniz. Şöyle bir renkli bir iplik geçireceğim. İşim daha kolay olsun diye. İster tığla ister iğne iplikle. Ama aynı sıra olmasına dikkat edelim. Şöyle sırayla geçiriyorum. İçinden ip çekeceğim. Hangi ilmek sırasında mıyız, kaydık mı diye düşünmemek için öncelikle bu işlemi yapıyoruz ki bu şekilde içinden geçirdim. Böylece sıramı belirlemiş oldum. Şimdi o sıra üzerinden ilmekleri alarak birleştireceğim. Evet, bu kısım daha kolay. Ön yüzdeyiz yine. Bu işareti koyduğumuz sıradaki ilmeklerden girip burayı arkaya katlayarak ön taraftan ilmekler şeklinde kapatıyoruz. Bunun için de şöyle ilmeklerin gidiş sırasını kaydırmayalım. İlk önce Şu ilmeğin, bakın bu ilmeğin görünen kısmı bu. Bununki arkada kalıyor. Hemen ön yüzden buradan girdim ilk ilmekten. İpimi şöyle arkada tutuyorum. Örgüyü de şöyle katladım. Bu girdiğim yerden sonra bu ilk ilmekten ilk ilmeği de geçirdim. İçinden ipi alıp önden çıkarıyorum önce. Şimdi bakıyorum sıradaki ilmeği şöyle takip ediyorum. İşaret koyduğumuz yerde tam buradan giriyorum. İlmeği aldım. İpi içinden alıp geçiriyorum. Takip ediyorum ilmeği. Buradan girdim. İlmeği de geçirdim. İpi öne çekiyorum. Önde örüyoruz ki böyle ilmek görüntüsü olsun, zincir gibi. İlmeği takip ettim. Dibinden battım. İlmeği de aldım. Şöyle alıp önde ördüm. Bu ilmeğin yuvası bu. İlmeği de geçirdim. Önce oradan, sonra da bunun içinden geçiriyorum. Bu şekilde yaparak ilmeklerin tamamını kapatıyoruz önce. Bakın böyle aldım. Gayet kolay ve buradan da geçirdim. Önce bu ilmekten, sonra bu tarafta örüyorum. Evet, ilmeklerin tamamını bu şekilde örüyoruz. Evet, ilmeklerimin tamamını bu şekilde ördüm ve bitirdim. Bakın bu ipi artık çıkarabiliriz.
Gördüğünüz gibi çok hoş görünen bir kenar olmuş oldu. Kol ucu olarak düşünün mesela. Daha dolu dolu ve hoş görünüşlü bir bitiş yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize kolay gelsin.